Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir FC Mobile videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda az izlense bile inanılmaz tepkiler aldım. 170'ten fazla yorum var. Hepsini okudum ve bunun yanı sıra 300'den fazla like geldi. Yarım kalp yapıyorum. Diğer yarısını siz tamamlayın. Ve sizlere demiştim ki 6800 aboneye ulaşırsak büyük bir 500 TL'lik paket alacağım. Bunu başaramadık ama çok yaklaştık. 105'ten fazla abone gelmiş. Adamsınız be. Çok teşekkürler. O yüzden şimdi arkadaşlar videonun öncelikle yorumlarını dikkate aldım. Şimdi oyunumuzda kulübümüze geliyorum. Şu an için 95 gen olarak görünüyoruz. Yedekler çıkarmam yönünde sizler bana tavsiye verdiniz. Bu sayede yükseleceğimi söylediniz. Ben de sizin o tavsiyelerinizi göz önünde bulunduraraktan direkt olaraktan tüm yedeklerimi çıkarıyorum. 97 gen oldum. Bir yedek daha çıkardım. Ve bir yedek daha çıkardım. 98 gen oldum. Bir yedek daha çıkarıyorum. Şu anda inanılmaz, çok iyi. 98 gene kadar yükselmeyi başardık. 2 tane 106 yok. 3 tane 100'ün altında, 4 tane. Oha, çokmuş lan. Bayağı bir 100'ün altında şu anda daha oyuncumuz var. Bu videoda işimiz uzun. Hemen isterseniz şuradaki kulüpte görevler kısmında tamamladığım görevlerin hepsini bir almak istiyorum. Burada 1000 tane cevherimiz varmış. Gelsin. Hocam şöyle paketimi hızlı bir şekilde almak istedim. 1000 tane cevherimiz güzel. 100.000 jeton. Oğlum bu görev çok iyiymiş ya. Oha. Buradaki görevler inanılmaz temiz abi. Valla free to play şu anda. Güzel gidiyor. Gel kardeşim, e-sport hesaba bağla diyor. Tamam kardeşim, 21 milyon değerinde. Lan bu neymiş lan? Oy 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 oy, çok iyi. Bayağı temiz. 200 cevherimiz varmış. Gel kardeşim o zaman 200 cevherimizi de hemen hızlı bir şekilde aldık. Arkadaşlar siz çabaladınız. O yüzden hedefi küçük tutacağım bu sefer. Bu görmüş olduğunuz 450 TL'lik teklif almam için bu videoda herkes abone olsun. 6900 abone. Bak 100 abone istiyorum sizden ekstradan bir önceki hedefin üstüne. Sizler bunu başarırsınız. Ben de bir sonraki videoda bunu alırım. Şimdi devam edelim. Şöyle bir al diyorum. Bu arada bunlar nedir abi? Valla görevleri tamamlamak önemli bir detay. Bundan sonra bunlara da bir fokus atacağım ben. Ne geliyor lan? Tamam, acemi paketi bir şey bir şey 92'lik. 8 milyon 100 bin bedava, temiz. Severiz. Hemen şuradakileri almaya devam edeceğim. 200 cevher gel kardeşim. Temiz. 3350 tane cevherimiz oldu. Çok güzel. 1 milyara yakın da şu anda, daha doğrusu 1 milyona yakın da jetonumuz var. Günlük giriş ödülünde abi 300 bin tane jetonmuş. Lan bunu da alayım abi. Allah Allah. Lan ne kadar çok dağıtıyor bu oyun. Yorumlarda zaten siz de yazmışsınız. Bu 3000 cevherlik günlük paketi garanti al diyorsunuz. Bunun içinden çok sağlam şeyler çıkıyormuş. O yüzden abi şöyle videomuzun şansına startı bir veriyorum. Şöyle güzel bir şekilde genimizi yükseltecek, yüzün üzerinde herhangi bir şey çıksa da ben bu duruma okeyim diyorum. Şöyle bir açıyorum. Bu ilk paketten dandik şeyler çıkacak. Tümünü aç diyorum direkt olaraktan. Bunlar neyse paraya dönüştürülecek şeyler olsun. Ve açmak için dokun diyorum. Yorumları yazın arkadaşlar. Ben sizden öğreniyorum şu an oyunu daha çok. Bakalım abi ne geliyor? Vay vay Vay, hadi şöyle 100 üstü bir şey ver. 104'lük Schmidt mi? Hacı bu kaçıncı çıkışı diyeceğim. Geçen videoda da çıkmadı mı ya? 28 milyon değeri var. Oğlum çok iyi lan. Vallahi temizmiş. Abi ben bir şey merak ediyorum. Şu anda benim kulübümde oyuncu sıralamasında Schmidt var. Evet, doğru hatırlıyormuşum abi. Bizim birazcık abi farklı türde mevkilerde oynayan adamlara ihtiyacımız var. Açmaya devam edelim o yüzden. Ben yine gidip şu günlük takviyeyi bir alayım hemen hızlı bir şekilde. Burada sadakat puanı kastığım için ben yine FC mağazasından almak istiyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Mantıklı bence. Ödeme başarılı. Şimdi oyuna geçelim hızlı bir şekilde. Mektup kısmına giriyorum abi. Tümünü topla diyelim. Yine bana bayağı bir arkadaşlık isteği gönderenler de var. Onlara da buradan sevgilerimi iletiyorum. Bakalım abi, öge paketimden 7000 cevher. Zaten geçen videoda da almıştık. 1000 FC point, 160 binde jetonumuz geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bunları çatır çatır ezelim. Geçen videoda ben bu standart paketten çok şanslı işler çıkardığımı düşünüyorum. Onu açmadan önce ücretsiz paketimizi bir açalım. Bu arada yorumlarda birçoğunuz abi açtığım paketler mantıklı paketler, aldığını şeyler vesaire demişsiniz. Teşekkür ederim. Bayağı bir araştırma yaparaktan o videoyu çekmiştim zaten. Şu an için de bu paketleri bir ufaktan bir tırtıklamak istiyorum. 1500'e bizim buradan 109'luk baleyi bile çıkarma ihtimalimiz var. Çıkarsak yıkarız burayı. 1500 cevher. Verdim gitti. Var mı hocam böyle bir şanslı bir arkadaş? Bu arada yorumlarda yazabilir. Şu an için geliyor. Geliyor hocam. <laughs> Hollanda'dan Fransa. Ben gene karıştırıyorum bu ikisini ya. Hocam geldi yüzlük. Ne oluyor lan Digne? Oğlum çok gecikmeli geldi. Yani sevinsek mi üzülsek mi bilemedim. Yani bu bir halta yarayacağını zannetmiyorum. 16 milyonluk. Ama ben şansımıza güveniyorum. Bir tane daha açmak istiyorum. 1500 veriyorum. 94 ile 109 arasında. İnanılmaz bir kıstası var. Gelsin abi. Standart paket. 100.000 jeton. 96'lık çıktı lan. 15 milyon değeri var. Diğerinin 16 milyondu. Çok da bir farkı yok. Abi dur ya, bir dakika bir dakika. Bu çok da şanslı bir açılım olmuyor. O zaman arkadaşlar şöyle ben bir en çok satanda bu arada buradaki Roberto Carlos'u yorumlarda bayağı bir kişi almamı söylemiş. O yüzden alabilirim. Alabilirim ama şimdilik durun hocam. <laughs> Bu videoda düşünmem lazım onu. Şu an için bir yorum da şey diyordu. Abi sen satılabilirlere çok fazla fokus atma. Öncelikle genini yükseltmen gerekiyor demişti. O yüzden ne görürsen al yani paket olaraktan da diye bir yorum vardı. Bu arada arkadaşlar günlük sınırsız deste C diye bir şey var abi. Burada 2500'e satılıyormuş. Gerçekten çok mantıklı. Az önce 3000'li aldık. Şimdi isterseniz 2500'e direkt olaraktan bunu almak istiyorum. 102 ile 109 arası garantiymiş. Bizim her türlü genimizi yükseltir. Umarım yerleştirebileceğimiz bir oyuncu çıkar diyorum. Hadi oğlum gelsin oradan bir şeyler bana. Şunun tümünü bir açıp kurtulalım ve devam diyorum. Hazır mıyız? Direkt olaraktan bastım gitti. Şöyle güzel bir şey ver ne olur. Hadi hocam. Oy geliyor. <laughs> Abi Hollanda diyeceğim. <laughs> Hollanda geliyor. Geliyor. Ne geldi? 107'lik mi? <laughs> Oh! Guendouzi ya. Okuması bile zor lan. Burası adam. Oy. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi genimizi fırlatacak. Değerine bak. Değerine bak. Oha. <laughs> SS almak istiyorum. Gerçekten mükemmel. 593 milyon TL. 2500'lük paketten çıkardım. Allah'ım şükürler olsun. Çok iyi. Hemen hızlı bir şekilde abi. <laughs> Vallahi şu anda bile arkadaşlar kulübümde bir düzenleme yapmak istiyorum. Otomatik kur diyelim şöyle genimizi. Oğlum genimizi bir dakika bir dakika. Lan dur, Allah kahretmesin. Bozdum. Bir dakika. Otomatik kur. Orada ben bir şeyi bir karıştırdım ama. Dur buradaki abi yedeklerimizi bir halledelim bir saniye. Videonun sonunda normalde yapmam gerek bunu ama şu anda çok merak ediyorum. 99 gen oldum. Devam edelim abi şöyle. Hop. Bir tane daha. Hadi 100. 100 gen oluyorum. <laughs> Çok iyi. 100 gen. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada bitmedi. Video devam ediyor tam gaz bir şekilde. Hacı ben şansıma güveniyorum. 101 ile 109. Hem de satılabilir bir kadro. Hadi inşallah. Abi 107 çıkardık. Daha ne yapalım bu videoda ama şu anda yükselmemiz lazım. Genleri yükseltmemiz lazım. Yorumlarda birçok kişi abi işte para harcamadan 105 genim falan filan yazmış. İnanılmaz da kıskandım. Halledeceğiz biz de o işi. Şu an 2 105'lik çıkıyor. <laughs> Oğlum ne oluyor? Çok iyiyim lan. Ananı avradını senin. Çok güzel. Çok güzel abi. Vallahi genimizi yükseltir. Akar. 60 milyon değeri var. Arka arkaya vurgun yapıyoruz şu anda. Mükemmel gidiyoruz. En sonunda arkadaşlar kadroyu tekrar bir düzenleriz. 700 FC pointimiz kaldı. Az önce sınırsız deste C'den bunu çıkardık ya. Bir tane daha denemedik mi? Niye denemeyelim ki şu anda? 200 FC point. Verdim gitti abi. Ha gayret diyorum. Gelsin oradan bir şeyler. Sınırsız deste C'den. Şu an için merakla bekliyorum. Hadi hadi gelirsin. Ver oradan yine bir 107 falan. <laughs> 107 çok fazla acı ya. Onu bir daha verme. Stoper geliyor. Güzel. Atletik Kulüp'ten şu an için 106'lık stoper. Oğlum bu paket çok iyi. Anan avradını. Anan avradını 110 milyon değeri var. Abi 106'lık. Güzel, güzel, güzel. Bayıldım buna, bayıldım. Bu paket çok iyiymiş. Kardeşim ben buradaki 107'lik Libero'yu direkt olaraktan almak istiyorum. Libero mu dedim ben, ne diyorum? Roberto Carlos alıyorum. Yorumlar benim için çok önemli abi. Siz bana şunu al derseniz ben onu alırım arkadaşlar. Çünkü oyunda hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Sizin deneyimleriniz beni hızlandırıyor. Roberto Carlos 107'lik ikinci oyuncumuz bu videonun içerisindeki. Onun dışında bir tane 106 çıkardık. Geçen videoya göre inanılmaz karlıyız. Ben bundan sonra o sınırsız desteciden her videoda açarım abi. Garanti açarım diyorum. Çok iyi çünkü. Gelsin abi. Roberto Carlos Brezilya'dan sol bek. İhtiyacımız vardır. 192 milyon. Az önce 600 milyonluk gördük abi ya. İnanamıyorum ya.
Çok iyiydi ya. Vallahi tertemiz abi ya. Bur paket açmaya devam. Vallahi arkadaşlar iki paket arasında kaldım şu anda. Burada görmüş olduğunuz gibi 400'e günlük limiti 1 olan %200 karlı bir paket var. Bu garanti satılabilir karakter çıkarıyor. Ama alt tarafta da 500'e direkt olaraktan şu an göremiyorsunuz da şu an fiyatını gördünüz. 500'e sınırlı teklif C var yine. Günlük satın alma limiti de 2'ymiş. Bunu alabiliriz. İçerisinden satılabilme ihtimali de çıkıyormuş. İki ihtimalle. Ben şansıma güvenirim. O yüzden bunu almak istiyorum. Garanti 102'nin üzeri olacak. Bizim genimizi yükseltecek. 500 tane FC Point. Hazır mısınız? Verdim gitti. Allah'ım bugün şanslı günüm. Bugün abi, bugün turnayı gözünden vuruyoruz. İnanılmaz genimizi fırlatıyoruz. 100 geni geçeceğiz. Şimdi videoda insanlar görecek. Bir videoda stoper geliyor, bir dakika. Abi buradan ne çıkabilir ki? 103'lük mü? Abi dalga mı geçiyorsun? 500 FC point verdim ya. Vay ananı avradını senin. Stoper oğlum, zaten ihtiyacımız yok. Az önce çıkardık ya oğlum. Roberto Carlos aldık ya 16 liraya. Ananı avradını boşa gitti. Yemin ederim boşa gitti abi. Sinir oldum şu anda. Hadi ya, şaka mısın kanka ya? 1850 abi. O zaman şu 1850 FC pointimizle birlikte burada garanti bir şekilde abi şunu alacağım ya, 1500. Yine abi 94 ile 109 arası. En çok yüzümüzü güldüren paketlerden biri bu. En ucuz ama hep yüzün üzerinde çıkardık. Bakalım yine başaracak mıyız? Şöyle güzel bir şey gelsin. Hadi lan. Hocam Almanya diyor. Oy hocam geliyor, dur. Almanya'dan ne geliyorsun? 104'lük. Güzel. Güzel abi. En azından o az önce aptal pakette hem de satılabilir yani. Gayet iyi abi. 15 milyon değeri varmış. Hiçbir şey değilmiş lan değeri. Neyse önemli değil abi. Bunları satarız. Bu arada bir sonraki videomuzda arkadaşlar benim bir kulüp mulüp kurmamı istiyorsanız lig vesaire bunları yazın lütfen. Sizler de istiyor musunuz istemiyor musunuz? Ona göre bir ayar çekelim. Şöyle arkadaşlar otomatik kur diyeceğim. Hazır mısınız? Genimiz bakalım kaç olacak. Bastım gitti. 101 gen oluyorum be. Ama daha önemlisi tabii ki hemen abi şu anda yükseltiyorum. 102 gen. Hazır mısınız? Geliyor. 102 genden ilerliyoruz şu anda. Bu videoda abi inanılmaz gen attık. 106'lık adamı çıkardık, şaka gibi ya. Abi yok, genimizi yükseltemedik daha fazla. Kadromuz şu an bu şekilde. Kaleci eksiğimiz var abi. Buffon geldi ama kalecimiz biraz düşük. Bir de santrafor falan filan, bunları halledeceğiz. Şu an için 102 genden gidiyoruz. Para değerimiz 1 milyonu 1 milyona geçti. Evet konuşamıyorum. Sabahın köründe heyecandan çekiyorum bunu. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada yavaştan sonuna doğru gelelim. Güzel ilerlettik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.